İşimiz Güzellik programından herkese merhaba. Bugünkü konuğum resimleriyle ünlü sevgili İsmail Acar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gayet iyiyim.
Hocam yani geldik, büyülendik. Yani her yerde çok ciddi söylüyorum, muhteşem yani hakikaten gözümüzü alamıyoruz.
Çok naziksiniz.
Şimdi çekim yaparken bile her yere bakarak yapıyoruz. Atölyeniz çok keyifli, çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Burada mı geçiriyorsunuz bütün zamanınızı? Biraz böyle bahseder misiniz?
Tabii benim aslında bu 5 katlı bina, yani bir alt katları da var. Atölyem, onun yanında küçük iki katlı bir yer var. Orası da küçük bir shopping gibi. Onun yanında da oturduğum ev var. Yani üç bina yan yana bu bölgede yaşıyorum. Türkiye'de olduğum zaman genelde buralardan pek çıkmıyorum. Çünkü zaman benim için çok değerli. Hani yatak odasıyla çalışma alanı arasındaki mesafe 45 saniye.
O çok önemli ama ya.
Hiçbir zaman kaybı yaşamıyorum.
Kaç yıldır buradasınız hocam? Beyoğlu'nda güzel bir atölyeniz var. Eviniz de burada. Hani yeri de belirtelim de ona göre bayağı oldu herhalde.
99'dan itibaren buradayım.
Bayağı.
Daha öncesi de var ama yani fiilen yaşamaya başladığım alan 1999.
Oo, bayağı.
Yani 25 sene.
Maşallah. Ya şimdi hep böyle diyoruz ya işte resim şimdiki nesilde artık kalmadı biliyorsunuz hocam.
Teşekkür ederim.
Artık her şey dijitalde ilerliyor, işliyor.
Hı hı.
Sanatkar kalmadı diyebiliriz. Yeni nesilde böyle bir algı yok artık. Sizin resme başlamanız nasıl oldu? Yani çocukluktan mı geliyor bu? İşte biri mi keşfetti? Nasıl ilerlediniz?
Ya ben resim yapmayı seviyorum. Yani kendimi ifade ederken çizdiğim şeylerle kendimi daha rahat hissediyorum ve çocukluğumdan beri devamlı çizerdim ben. Ama bunun bir meslek olduğunu hiç hayal etmedim. Yani başka dallarda okuyacağım, başka yerlerden para kazanacağım ama resim de yapacağım diye düşünüyordum. Sonra fark ettim ki bir Güzel Sanatlar Fakültesi varmış ve resim de okunabiliyormuş diye. Sonra üniversiteye psikoloji okumaya geldiğim noktasında fark edince Güzel Sanatlar Fakültesine direkt Güzel Sanatlara yazıldım ya da işte sınavlarına girdim. Dolayısıyla profesyonel olarak maceram da o zaman başladı ama ben kendimi bildim bileli, yani 5 yaşından itibaren hatırladığım kadarıyla çizmek bana çok iyi geliyordu. Kendimi iyi ifade edebildiğimi düşünüyordum çizerek.
Bu ya hakikaten çizim bir yetenek. Ama baktığım zaman renklerle de çok iyisiniz.
Hani renkleri de seviyorsunuz.
Biraz da öğrenilebilir bir şeyler. Yani üst üste koymanız gerekiyor. Görgü gerekiyor. Yani şimdi içinde bulunduğunuz toplumla yaşarsanız sadece o topluma dair olan renkler sizi cezbediyor. Yani örneğin Hindistan'da yaşarsanız o cümbüşle hareket ediyorsunuz. Çin'de yaşarsanız o Çin kırmızısı ya da Japonya'da yaşarsanız o Japon sadeliği ya da Batı'da yaşarsanız o Batı klasik sanatlarının getirdiği Rönesans'tan bugüne o renklilik ya da formasyon, bunlardan etkileniyorsunuz. Ben tabii çok fazla yurt dışında sergi yaptığım için çok fazla toplum, kültür, ülke görme şansı elde ettiğim için hani her toplum beni çok etkilediği için biraz renkler o anlamda bende çoğaldı ya da benim paletimde çoğaldı.
Şimdi özgeçmişinize baktığım zaman dünyanın her yerinde bir sanatınız var. Bir eser bırakmışsınız ve sergileriniz olmuş. Birazcık şeye geçeceğim. Başarı gerçekten farklı bir şey. Başarı nedir?
Yani başarı aslında bir süreç. O süreci devam ettirebilmek. Çünkü özellikle plastik sanatlarda ya da resimde. Çünkü 35 yaşınıza kadar çok iyi şeyler yapabilirsiniz ama 35'inizden sonra üretemeyebilirsiniz ve ömrünüzün de 80-85 yıl olduğunu düşünecek olursak sanat platformundan dahi silinebilirsiniz. 80 sene hiçbir şey üretemeyip son 5 senenizde bir şeyler üretebilirsiniz. O zaman çok inanılmaz bir yerde kendinize bir bulabilirsiniz kendinizi. Dolayısıyla onun için başarı bence bu sürecin içinde olmak. Yani bir sonuç değil. Yani süreç bence başarı. Ta ki siz o yaşamın içinden çekildiğiniz zaman dışarıdaki insanların size verdikleri bir paye olarak adlandırılabilir ama çok güzel bir resim yapıyorum, çok güzel bir sergi yapıyorum. Ama o sergi açıldığı gün, o resim satıldığı gün olay bitiyor. Yeni baştan başlıyor her şey. Sıfır noktasından başlıyorsunuz. Yani 20 noktasına çıkmış olabilirsiniz o başarıda ya da o sergide, yani en üst seviyeyi yakalamış olabilirsiniz ama yeni yapacağınız işte yine sıfır noktasından başlıyorsunuz. Dolayısıyla bizler için başarı Bir süreç, bir sonuç dediğimiz an zaten bizim için bitiş, yok oluş anlamına geliyor bu.
Yani sürekli bir şeyler koymak gerekiyor, gezmek gerekiyor.
Evet.
Sizin alanınız için konuşuyorum. Bir şeyler katmak gerekiyor. Peki nasıl bir ailede? Şimdi başarıyı konuşuyoruz ama bence aile faktörü de çok önemli burada. Biraz çocuğun içinden gelecek, biraz işte hırs olmazsa olmuyor, bunu gördük.
Hı hı.
Nasıl bir ailede büyüdünüz peki? Yani bunu perçinlemiş gördüğüm kadarıyla.
Biraz öyle, biraz değil. Sonuçta Anadolu reçber bir ailenin çocuğu olarak kimse oğlunun resim yapmasını istemez ya da ressam olmasını hiç istemez. Çünkü bizim dönemimizde insanlar resim yaparak hayatlarını kazanamıyorlardı. Yani bütün resim yapan insanlar ya akademik kariyer yapıyorlardı ya da başka öğretmenlik yapıyorlardı. O şekilde hayatlarını geçindiriyorlardı. O dönemlerden bahsediyorum. Dolayısıyla ailelerde çocuklarının resim yapmasını asla istemezlerdi. Benim ailem de buna çok sıcak bakmayacağını bildiğim için ben de psikolojiye kayıt yaptırmıştım İstanbul Üniversitesi'nde. 4 yıl sonra annem bir gün karşıma çıktı, dedi ki, "Aa," dedi, sen resim mi okuyorsun? Evet dedim. Çünkü bir televizyonda benim katıldığım bir sergide beni izlemiş. Çünkü o güne kadar ben onlara bunu anlatabileceğimi düşünmüyordum. Çünkü onlar bana hoşgörü göstereceklerini düşünmüyordum. Dolayısıyla hani kendi yolumu çizmem gerekiyordu. Çünkü ben resim yapmayı seviyordum. Ama bunu Anadolu bir reçber aileye anlatmak çok zor ki annem de çok güzel şiirler yazan birisiydi. Yazıyla da ilgilenirdi. Ama gel gelelim yine de ben onlara resim okuduğumu <laughs> söyleyemedim. Ama daha sonrasında tabii çok fazla takdir etti annem ama babam hala yani benim daha maaş alan, her ay bir sigorta güvencesi olan bir işimin olmasını daha çok tercih ederdi bir durumda hala.
Öyle bir algı var ama gerçekten.
Evet, öyle bir algı var.
Ama şimdi de baktığımız zaman mesela örnek veriyorum, marangoz bir babaya baktığınız zaman şunu söylüyor artık. Çocuğum okumasın, benim sanatımı devam ettirsin. Ya da işte elektrikçi bir adama baktığım zaman keza o da aynı şeyi söylüyor. Şey o kadar değişti ki eskiden de artık hani evet bizde de benim babam inşaat mühendisi, işte okuyun şu bu, ama baktığınız zaman bizde de böyle bir hep bir sanat, müzikle uğraşalım, onu yapalım, bunu yapalım, böyle bir algı vardı.
Hı hı.
Ama şimdiye baktığınız zaman gerçekten üniversitenin hiçbir şey olduğu bir döneme girdik ve herkes böyle bir sanatla uğraşsın.
Hı hı.
Biz sevgili Tamer Levent'le bir çekim yaptık ve ona dedim ki neden sanata evet?
Hı hı.
Sanata evet diyor. Sonra konuştuk ve gördüm ki spor bir sanat. İşte yaptığınız bir tablo sanat. Empati kurmak bir sanat.
O yüzden bakıyoruz ki şimdi o geçmişle şimdiye baktığınız zaman hakikaten çok büyük bir fark var.
Doğru. Yani en iyi ve en güzel yapılan şey aslında eskiden zanaattı. Ama bu kadar güzel yapılıyor ki yani Messi mesela çok güzel futbol oynuyor.
Evet.
O bir sanatçı deniyor Messi'ye dahi.
Evet.
Niye? Çünkü işini en güzel yapan kişiye sanatçı denir. Çünkü büyük bir etik, edep ve adap gerektirir, bilgi gerektirir, dönemini gözlemlemek gerektirir. Yani üst bir formasyon sanat ya da sanat üretme yolculuğu. Bazen öyle şeyler oluyor ki çağından 100 sene, 300 sene sonra algılanıyor ki Leonardo da Vinci dahi Goya'ya kadar o kadar çok bilinmezdi. Yani 18. yüzyılda Leonardo da Vinci anlaşılmaya başladı. Oysa o 300 yıl sonra. Dolayısıyla bazen sanatçı çağının ötesinde oluyor. Ancak bunu toplum yüzyıllar sonra anlıyor.
Anlıyor.
O yüzden de hani sanat her zaman üst bir formasyondur. Yani şimdi sanatçı dediğimiz zaman biz bugün işte aktörlere, aktrislere diyoruz. Ama aslında onlar işlerini o kadar iyi yapıyorlar ki o yüzden sanatçı kelimesi onlar için kullanılıyor. Asıl sanatçı kelimesi, artist dediğimiz kelime ressamlar için kullanılan kelimedir.
Ressamlar.
Niye? Çünkü onlar büyük bir disipline sahiplerdir üretirken. Yani ölmeden önce dahi üretirler son nefeslerinde ya da gece gündüz saat. Herkes der ki ne kadar rahat bir işiniz var. Evet, çok rahat ama ben işte sabah 7'de kalkıyorum, gece 3'te uyuyorum.
Oo, ama fark ediyor hocam. <laughs> Baktığımız zaman.
Dolayısıyla yani bu bir rahatlık derken aslında bu bir disiplin. Yani herkes 8 saat, ortalama 8 saati nasıl bitireceğini düşünürken size 16 saat yetmiyor. Dolayısıyla sanat aslında böyle bir disiplin. Hep bir eksiklik duygusuyla yeni şeyler yapma peşine giriyorsunuz. Dolayısıyla sanat aslında bütün meslek dallarına ilham olacak bir disiplin barındırıyor içinde.
Kesinlikle. Gerçekten öyle. Son zamanlardaki mesela şimdi çocuklara baktığımızda birazcık böyle güncel de konuşmak istiyorum açıkçası sizinle bir ressam kimliğinizle. Çünkü bakış açınız çok farklı. Yani ressamların bakış açısı bana çok farklı geliyor. Gerçekten işini sevgiyle, aşkla yapan. Çocuklarımıza baktığımızda çok farklı bir noktaya gidiyoruz şu anda. Nasıl ilerlemeliyiz sizce? Yani çocuklar üzerindeki yönelmelerimiz nasıl olmalı? Sanat olarak demiyorum bunu. Hani şu anki eğitim sistemiyle.
Bence sanat olarak demek lazım. Çünkü artık yapay zekanın hayatımıza girdiği bir dönemde çocuk yetiştirmek aslında geleceğe hakimiyet demek. Yani bizleri Belli bir sermaye ve belli bir akıl yönetecek ileride. Ve bizim insansı özelliklerimizi, doğada varoluş olgumuzu tamamıyla tehdit eden bir unsur gelecekte bizi bekliyor. Yaklaşık 100 bin yıldır var olan insanlık, işte 13-15 bin yıldır yerleşik olan bu uygarlık son 50 yıl içinde öyle bir ivmeye girdi ki ve önümüzdeki 50 yıl içinde de insanlığın tarihi değişiyor. Yapay zeka hepimizi birer robota dönüştürebilir, birer kuklaya dönüştürebilir.
Evet.
Bizi sadece bir yaşam içinde bir unsur, bir obje, bir suje gibi görebilir. Ki bunun bütün örnekleri başladı. İşte bu toplu salgınlar. Yapay zeka bir anda Afrika kıtasını yok edebilir insanlarıyla birlikte. İnsan egosu o yapay zekaya sahip olduğu için. O yüzden de biz eğer çocuklarımızı özgür, sanatla uğraşır, sporla uğraşır, doğanın içinde yaşar bir halde bir pozisyon bulursak, öyle pozisyonlandırabilirsek çünkü gençleri, o zaman bu çocuklar artık doğanın da varlığını hissedecekler. Çünkü biz hep doğayla birlikte yaşıyoruz ama yapay zeka doğayı kabul etmiyor. Yapay zeka sadece seni ulaşacağın noktaya götürüyor, senin sağlık sorunlarınla ilgileniyor ve sen sistem için bir ağırlık yarattığın gün seni sistemden çıkartmak için programlıyor ve seni de buna inandırmaya başlıyor. Ve sen de bu sistemin bir parçası olarak devam edeceksin önümüzdeki 25 yıldan sonra. İşte çocuklar da, bugünün çocukları önümüzdeki 25 yıl sonraki hakimiyet sağlayacak bireyler olacaklar. O yüzden bu insanların sporla, sanatla ve doğanın içinde var olmaları yeterli. Hiçbirinin atom mühendisi olmasına gerek yok. Hiçbirinin işte 15 bilinmeyenli denklem çözmesine gerek yok. Çünkü insanlığın geleceği artık yapay zekanın eline geçecek.
Evet.
Onun ruhu da doğa ve insansı özelliklerimiz ve bunun en lokomotifi de meslek grupları arasında sanat, daha sonra da işte spor geliyor.
Geçenlerde bir haber dinledim ve diyor ki bir Çin bilim adamı, biz diyor hala 200 yıl öncesinin diyor eğitimiyle devam ediyoruz diyor. Genel anlamda tüm dünya için söylüyor bunu. O yüzden diyor şu üç şeyi diyor çocuklarınızın hayatından çıkartmayın sizin dediğiniz gibi. Sanat, spor ve işte bir müzik çalsınlar. İşte sanat, hep resim vesaire.
Hı hı. Gene sanat, yine sanat.
Yine sanata giriyoruz.
Baktığımızda şimdi hep koşturuyoruz diyor hocam, işte hepimiz çocuklarımıza piyano dersi aldırıyoruz. İşte aman onunla uğraşsın, aman şunu çalsın.
Hı hı.
Devamlılık yok. Çocuklarda bir açgözlülük var. Sanırsam bunu herhalde biz yapıyoruz.
Çağ öyle bir şey. Özellikle bu iletişim çağı. Yani ellerindeki telefondan, masalarındaki bilgisayardan ya da arkadaşlarından duyduklarından dolayı maalesef yani iki kişi buluşuyor, iki sevgili kafede kahve içmeye başlıyorlar. Önce barkodu okutuyorlar, daha sonra da sosyal medyalarını kontrol etmeye başlıyorlar yan yana otururken. Yüzlerine dahi bakmıyorlar. Ama bu arada çektikleri resmi yayınlıyorlar. Sanki herkes onların orada çok güzel ve keyifli bir an yaşadıklarını düşünüyor. O kafede işte nasıl bir dekorasyon var, kahvenin tadı nasıl bir şey, yedikleri ne hoş bir şey gibi düşünürken aslında bu insanlar hiçbir şekilde bunların farkında değil. Sadece bir kare fotoğrafla bir imaj, bir algı yayınlıyorlar ve o algıyı yayınlamasalar sanki orada hiç olmamışlar gibi, bir tanıklıkları yokmuş gibi hissediyorlar. Onun için çekecekleri bir fotoğraf kadar bir yaşanmışlıkla devam ediyorlar. Hayatlar artık böyle bir noktaya varıyor.
Mahremiyet kalmadı hocam.
Yani
Bence bu da sanatla hiçbir şekilde uyuşmuyor.
uyuşmuyor. Mahremiyet aslında bir anlamda mahremiyet kalmadı, doğru. Yani o bambaşka pozisyonlandırılacak bir durum. Ama mahremiyet bir anlamda da yaşanmıyor ki kalmadı demek için. Hani mahremiyetin bir yaşanılır tarafı yok. Yani talep de edilmiyor. Yani insanlar...
Evet, şundan çok özür diliyorum. Şunu mesela şimdi eşimle dışarı çıktım. Bir şeyler yapıp içeceğim. Bir dakika diyorsun. Bir dakika. Şunu koyuyoruz böyle. Bekle diyorsun. Yeme, içme. Çekmeye çalışıyorsun. Onu koyuyorsun. Zaten kahve soğudu orada.
Evet.
Yani adamla iki kelime edeceksin. Yok. Sonra adam tam içecek, bir dakika fotoğraf güzel çıkmadı diyorsun. <laughs> Tekrar koyuyorsun.
Hı hı.
Hani böyle saçma sapan bir algıya. Hani o keyfi de onu demek istiyorum.
Hı hı.
Şimdiki baktığımız zaman artık hani dünyanın hali belli. O şey de yok.
Hı hı.
Keyif, eskiden bunu çekerken bir keyif alıyorduk.
Tabii.
Şu anda o keyfi de almıyoruz değil mi?
Çünkü arkadaşın senden daha güzel bir fotoğraf çektiği an bitiyorsun.
Ben bitiyorsun. Evet.
Senin hiçbir özelliğin kalmıyor.
Evet.
Çünkü o daha iyisini yaptı ama kimse şunu söylemiyor.
Daha iyisini yaptı. <laughs>
Yani senin kara kaşın, kara gözün özel, senin tebessümün özel, senin saç rengin özel, senin ifade şeklin özel. Yani senin cebinde 100 lira değil de 1000 lira olsa ne fark eder ki? Yani bunların hiçbir özel tarafı yok. Çünkü o taraftan da getirilmiyor, o tarafa da götürülmüyor bazı kavramlar.
Götürülmüyor.
Tek giden şey hani bizim fiziki ve ruhi özelliklerimiz. Yani fiziki ve ruhi özelliklerimizi belirleyen şey aslında <laughs> güncel Medya diyelim, işte sosyal medya diyelim, etrafımızdaki söylentiler diyelim. Eskinin en büyük problemi dedikoduydu.
Evet.
Dedikoduyla büyük facialar olurdu ya da işte belli şeyler yapılırdı. Şimdinin en büyük şeyi işte sosyal medya, en büyük faciası.
Sosyal medya ve astroloji hocam.
Astroloji nispeten bir bilim gibi geçmişle bir ilişki kuruyor.
İşte yani
Ama sosyal medyanın geçmişle bir iletişimi yok.
yok ama işte sosyal medyadan da böyle şu var. Bir dakika dur. Astrolojide bugün bir şey var. Ne var? Bugün görüşemem seninle. Görüşmeye kapalıyım.
Orta Çağ insanları da bunu yapıyorlar ya da bir savaşa katılacak bir imparator bile astrolojiye bakıyor ve ona göre davranıyor.
Evet, biz bir görüşme yapacaktık sevgili Berk'le. İşte çıktık, tam böyle çekime gideceğiz. Hanımefendinin asistanı dedi ki bugün astrolojimde uygun değil, çekim yapamayız.
Çok güzel.
<laughs> Hani bunlarla da karşılaşıyoruz yani. Evet var yani. Bu kötü oluyor ama bizim için hocam. <laughs>
Acaba ne olabilirdi ki?
Yani evet, acaba <laughs> ben de onu düşünüyorum. Acaba ne olabilirdi?
Hiçbir şey olmazdı. Gayet belki de çok keyifli bir çekim olurdu.
Yani hani bu ya o kadar enteresan şeyler var ki gerçekten.
<laughs>
Hani bu anlamda işte oradaki şeyi de yitiriyoruz hocam. Acaba karşı taraf bugünü nasıl ayarladı? Bana göre çekimini ayarladı ve hani geldi. Birçok şeyi de yitiriyoruz böyle. Empati yeteneğimizi yitiriyoruz hocam.
Kesinlikle. Yani kendi insan yaratılmışların aslında en kutsalı ve en özeli. Yani baktığın zaman bu dünyada işte kutsal kitap var, melekler var, peygamberler var, insan var. Şimdi biz bu dünyada insanı hep hiçe sayıyoruz. İşte günahkar, cehennemde cayır cayır yanacak şey. Aslında bunların her şeyin varlığı ne için biliyor musun? İnsan için. İnsanı çektiğimiz zaman meleklerin ve peygamberlerin ya da kutsal kitapların gönderilmesinin bir maksadı kalmıyor. Peki öteki dünyada ne var? Gene insan var. Ve o insan öteki dünyada mesela peygamberlerin, kutsal kitapların ve meleklerin önemi çok yok. Yani bunu kutsal kitaplar söylüyor. Üç büyük kitap bunu söylüyor.
Evet.
Ve ama insan hala o dünyada da, öteki dünyada da, ebedi dünyada da en büyük birincil karakter. Şimdi bu insanı kalkıp bir takım kavramların arkasına koymak, bu insanı yok saymak, bu insanın gücünü görmezden gelmek, insansı özelliklerini eğitmeyip tam tersi onu cezalandırma yoluyla hareket etmeye çalışmak bence işin gerçeğinden uzaklaşmak anlamına geliyor. Ben tabii bunun bir dini boyutunu söyledim. Bunun bir de bilimsel boyutu var.
Bir insanın neler yapacağı ve sahip olduğu meziyetlerin ne kadar önemli olduğunu gösteren bilimsel veriler de var. Onun için biz insan olarak insani özelliklerimizi koruyup onları geliştirmemiz gerekiyor. Yani insansı özelliklerimiz bizi ya da bu dünyayı güzel kılacak, mutlu kılacak. Ama egolarımızı öne çıkartırsak ya da korkularımızı öne çıkartırsak başka bir dünyada yaşıyor oluyoruz ya da
Günümüz toplumunda da maalesef en çok işleyen de şu anda egolarımız ve korkularımız hocam. O yüzden de birazcık daha zor ilerliyoruz. Ben size bu kahveyi ya da bu çayı ısmarladığımda içimden geldi yani. Onun altında ne var diye düşünüyoruz artık.
maalesef.
Neden bu bana bunu ısmarlıyor diye düşünüyoruz.
Ya da neden ısmarlamasın ki, ısmarlasın canım.
Ha, evet.
Ya da hani ya da öyle düşünüyoruz.
Yani çok enteresan bir hal aldık. O yüzden de bir insana iyilik yapmaya çekinir olduk artık.
Tabii.
Bilmiyorum ben mi yanlış düşünüyorum ama
Diyor, çok doğru. Bir şeyi ısmarlamak da büyük bir keyif. Yani karşındakini borçlandırmıyorsun.
evet.
Ve onun bir şeyi ısmarlamak dediğim şey paylaşmak. Hani sevgiyi de, gururu da, varlığı da, bazen yokluğu da paylaşmak gerekiyor.
Yokluğu da yani sanki mesela şu da var. Bugün benim param yok. Bunu karşımızdakine söyleyememek de çok büyük bir kötülük bence hocam.
Çünkü farklı değerlendirileceğinden çekiniyorsun.
Evet.
Farklı. Çünkü insanın en büyük derdi anlaşılmak. Yani birilerinin seni anlaması ya da yanlış anlamaması.
Evet.
En büyük felaket de yanlış anlaması. Bütün derdimiz bunlar. Ya başarılarımızı da hani çok başarılı oluyoruz. İnsanlar bizi anlasın. İçimizdeki varlığı, değeri görsün. Hep böyle bir ispat çabası. Yani insan olarak biz ölümlüyüz ve öleceğiz. Sonumuz da belli.
Evet.
Bütün bunun içinde kendimizi ispat etmeye çalışıyoruz. Bir herhalde tabiatımızdan geliyor bu.
Desinler. Evet, desinler.
Desinler oluyor bir şekilde o ispat çabası içinde işte bir sürü eksik nota mevcut. Ama gerçek olan şey insan yaratılmışların en değerlisi ve en güzeli baktığın zaman ve içinde de yaratılış efsanesinde de yaradandan bir lütuf, bir nota var insanın içinde.
Değerlisidir. Evet hocam.
Dolayısıyla hani güzel var, estetik olan var ve biz tabii güzel olanı açığa çıkarttığımız sürece kendi mesleğimizde, yani bizim mesleğimizin özelliği o. Güzel olan, estetik olan, faydalı olan, yararlı olan, yeni olan, insanlar için Pozitif olabilecek kavramları sanat her zaman ortaya çıkartıyor. Bizim yolculuğumuz aslında çağdaş bir derviş edasında gidiyor. Her ne kadar bazılarımız hani dinden ya da tasavvufi kavramlardan uzak da olsak aslında sanatın içinde büyük bir tasavvufi bir olgu var.
Var hocam. Sizin eserlerinizde de fazlaca var. Gerçekten çok güzel yansıtmışsınız bunu.
Ben bunu çok net olarak açığa koyuyorum ama çok modern ya da çok çağdaş bir eser ortaya koyan bir sanatçı da yani o disiplinle çalışıyor. Nasıl beş vakit namazını kılar bir imam ya da o derviş, o yolculuğu yapan kişi, bu mesleği ortaya koyan insan da 7/24 bu uğurda bu çabayla, nasıl 40 yıl aynı odunu bir dergaha taşımaya çalışan Yunus misali, her doğru sanatçı aynı disiplinle ömrünün sonuna kadar o fırçanın ucunda bir hakikat arar. Kendi gerçeğini insanlarla paylaşmaya çalışır.
Peki hiç böyle buradan seyircilerimize, gelecek nesiller için söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Az önce biraz belirttim gelecek nesiller için. Yani çocuk yetiştirirken mutlaka sanat, spor ve doğa üçgeninde çocuklarımızı yetiştirelim. Çünkü insanlığın geleceği artık maalesef hani bu boyutlarda. Yani o yüzden hani söylenecek çok şey var ama en özetle bunu söyleyebilirim.
En özetli bu. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
İyi ki bugün sizinle bu sohbeti yapabildik.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Yeni bir günde tekrar görüşmek üzere. Sevgi ve hoşgörüyle kalın. İyi günler.